0.
Dur, numaranı bilmiyor musun sen? Sen onu söyle.
Erhan biliyor, ben biliyorum da Erhan söyler misin?
Sen numaranı bilmiyorsun değil mi? Kaç ay oldu telefon alalı?
Hayır olmadı.
Hattı.
Daha çok işte gün aldı. Perşembe günü aldım. Sen söyle.
He, tamam ben numaramı veririm. Sen yaz var mı da. Yoksa sen beni çözemedin. <laughs> Numarasını bilmiyor adam ya.
Ha, Aramayacağım bak.
Tamam veriyorum numaramı.
Ben de şey mi? Benim unutma ya.
Adam numarasını da bilmiyor ya.
Çalıyor senin var.
Çalıyor tamam. Seninki sonu 47 değil mi?
Ha 47 olmuş 47 olmuş.
Bilmiyor da işte sallıyor, 47 değil ki.
Yok sonu 47. Sonu 47. 23 23 47 olması lazım.
Ha, o kadar biliyorsun. Aferin ezberlemişsin.
Oğlum, numarayı hepten biliyor musun? Ben sana şey.
İşte <laughs> ben sana söylemiyorum. <laughs> Benden numara alıyor.
Oğlum sen niye numarasını biliyor musun?
Olur ya öyle hepsi bu. Sen o raporu nasıl aldın bana söylesene.
Erhan şu an işim var. Şimdi
46 raporunu nasıl verdiler? Bir de o kadar yüksek vermişler sana.
Ha, sen doktordan iyiymişsin yani. Demek ki adamın bildiği bir şey var. Sen doktor musun? Profesör profesörlük yaptın mı? Yapmadın, bilmiyorsun. O zaman konuşma. Demek ki doktordan iyi bilmez kimse.
Kaydettin mi numaranı?
Ediyor musun?
Yazmayı biliyorsun ha? İyi.
Yok bilmiyorum ya. Birinci sınıftan terk ettim.